Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz yine arabadan muhteşem bir story attı. Tabii ki fanlar görür görmez binlerce like, binlerce yorum attı. İşte sizler için Hande Erçel'in bugünkü paylaşımı videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.